Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu ve beraberindeki heyet, yükseköğretim alanında atılması planlanan yeni adımlara ilişkin resmi temaslarda bulunmak üzere gittikleri Nahçıvan'da bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Rektör Ünüvar, Yıldız ve Koyuncu, Nahçıvan Ali Meclisi Başkanı Vasif Talibov tarafından kabul edildi. Nahçıvan Devlet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Elbruz İsayev'in de katıldığı ziyarette Talibov, Türkiye ile Azerbaycan arasında çok önemli işbirlikleri bulunduğuna dikkat çekerek buna eğitim alanındaki işbirliklerinin de dahil olduğunu vurguladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Türkiye'nin Azerbaycan'ın her başarısını kendi başarısı olarak gördüğünü kaydetti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, üzüntüsü üzüntümüzdür diye ifade etmiş. Gerçekten biz de aynen o şekilde görüyoruz.
Rektörler ve beraberindekiler karşılıklı hediye takdiminin ardından Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Bakanlarıyla bir araya geldi. Rektör Ünüvar, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz, İspanyol Dili ve Edebiyatı mezunu olan Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti İdare Reisi Vusal Alakbayırlı'ya Ankara Üniversitesi rozeti taktı. Heyet daha sonra 31 Mart Azerbaycan Soykırım Günü dolayısıyla Azerbaycan Milli Lideri Haydar Aliyev'in anıtına karanfil bıraktı. Haydar Aliyev Müzesi'ni de ziyaret eden heyet adına rektörler anı defterini imzaladı. Heyet, Haydar Aliyev'in tüm çalışmalarının olduğu kütüphanede de incelemelerde bulundu. Burada Aliyev'in 46 ciltlik seriden oluşan konuşmalarını inceleyen rektörümüz, 45. ciltte Haziran 2003'te Sağlık Bakanlığı Müsteşarı iken gerçekleştirdiği ziyarete ilişkin notları buldu. Rektörler Nahçıvan'da karşılaştıkları Türkiye'den gelen öğrencilerle de kısa süreli sohbet etti. Türkiye'nin Nahçıvan Konsolosluğu'nu da ziyaret ederek konsolos muavini Necla Kaya ile görüşen heyet, akşam saatlerinde hızlı bir Nahçıvan turuyla kültürel mekanları gezdi.